Hediye almak başka, Koçak'tan hediye almak başka. Çünkü değeri başka, kalitesi başka, taşı başka. Koçak'la kendini şımartmak bambaşka.
Bir başka Koçaksa, bir başka.
Koçaksa başka. Koçak Diamond.
Ne izlesek?
Ne izlesek?
Nefis bir aksiyon filmi var. Kahramanımız böyle bir anda dalıyor içeri. Acaba diyorum onu mu izleyeceğiz ya? Ne münasebet değil mi?
Bir dizi vardı geçen gün, onu izleyelim mi?
Çizgi film izlesek?
Pardon kızlar, hiç aramayın. Zaten buldunuz. Beğendiğiniz içeriklere göre seçilenler benim kanalımda sizi bekliyor. Bu arada menü başyapıt olmuş valla. Yeni mi bu?
Evet, yeni bu. T V bu. T V Bu'nun arayüzleri ve menüsü yenilendi. Benzersiz özellikler eklendi. Üstelik size özel içerikler T V Bu benim kanalımda.
Önceki filmimi beyefendi de çok sevmişti. Hatırlatayım.
Onlar dünya kadar işi olanlar. Hayallerinin peşinden koşanlar. Teknolojiyi emekle buluşturanlar. Türkiye'nin emeğiyle kapanan kutular, yüzlerce ülkede açılan kapılar ve adını dört kıtaya ulaştıranlar. Üreticilerimiz yüzlerce ülkenin kalbini, milyonların kapısını çaldı.
Aylos mu?
Türkiye'nin Trendyol Milla'sını dünyanın markası yaptı.
Onun ışığı başkaysa, onun duruşu başkaysa, onun değeri başkaysa, tek taşı da başka olmalı.
Bir başka Koçaksa, bir başka.
Koçaksa başka. Koçak Diamond.